Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 31 Mart Perşembe, İzmir altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İzmir'de 9 koşulu bir program var. 2 altılı mevcut. Ben 2 altılıyı da değerlendirdim arkadaşlar. İzmir'de saatler 14.00'ı gösterdiğinde birinci koşu maiden bir yarış, 4 yaşlı Araplara ait 1800 metre çim piste çıkacaklar. 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 2 numaralı Boston'a ve 3 numaralı Selçuklu Şahin'i bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben size bu koşuda 2 safkanı çok önde tutuyorum. Geniş oynayamayanlara özellikle önereceğim. Favorihanemde 1 numaralı Baba Bütün arkadaşlar. Son yarışında tabela dibinde tamamladı. Bu pisti de iyi yapabilecek bir orijine sahip. Etkili bir yarış gelecektir. Benim ciddi favorim 1 numaralı Baba Bütün. Rakibinin ise 7 numaralı Öncü Güzel arkadaşlar. Yine benim takip ettiğim safkan, her zaman önlerde öneriyorum. Son yarışında da üçüncülük yaptı. Çetin Ok idaresinde etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. Geniş oynayamayanlara bu iki safkanı önereceğim. Bir çizgi çekeceğim. Çok geniş oynayanlara üst safkan daha önermekten yanayım. Özellikle 3. sıradan 6 numara Hisar Güzel'in de bu pisti iyi yapabileceğini düşünüyorum. Etkili bir yarış gelebilir. Hazırlıkları müthiş. Cemil Posa idaresinde ihmale gelmez. 4. sıradan 4 numara Lollipop da gene takip ettiğim bir safkan arkadaşlar. Her an meydana veda edebilir. Bu mesafeyi yapabilecek bir orijine sahip. Tamer'in oğlu temsilcisini önereceğim. Ve son olarak da Ekürler'den 3 numaralı Selçuklu Şahin'in de Uçanoğlu temsilcisini de önermekten yanayım. Ters pistten geliyor ama bana göre bu pisti de yapar. Anneden Odinan, baba da Uçanoğlu. Bu pisti de yapabileceğini düşünüyorum. Etkili bir yarış gelebilir ekürü avantajıyla. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise saatler 14.30'u gösterdiğinde şartlı 4 bir mücadele. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim piste çıkacaklar. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda 3 safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde geçen de önlerde önerdim. Bu pisti çok daha iyi yapabileceğini düşünüyorum. Natikan temsilcisi son yarışında ikincilik yaptı. Gene etkili bir yarış yaptı bana göre. Çimi de çok iyi olur. 1 numara Ayurnamat'ı size Ayurnamat arkadaşlar. Ayurnamat'ı size favori hanemde önereceğim. Rakiplerin ise 5 numaralı Shining Glory kaliteli safkanı önermekten yanayım. Uzun aradan sonra bir yarış gördük kumda. Ama bu pisti çok daha iyi yapabilen bir safkan. Bu mesafede 1.17 gibi de müthiş bir dereceye sahip. Drog temsilcisini önereceğim. 5 numaralı Shining Glory ciddi rakip olur. 3. sıradansa 3 numaralı Final Drive'ı da bu koşuda ihmal etmeyin derim. İmkanınız dahilinde yer verin diye önereceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde ise saatler 15.00'ı gösterdiğinde maiden bir mücadele. 4 yaşlı Araplar 1800 metre çim piste çıkacaklar.
9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 2 numaralı Kıbrıs Rüzgarı ve 6 numaralı Ezber Bozan bu koşuda ekürü koşacak arkadaşlar. Ben size bu koşuda bir safkanı çok önde tutuyorum. Özellikle favori hanemde Çetinok idaresinde 4 numaralı Tek Ford Star'ı önereceğim arkadaşlar. Son yarışındaki üçüncülüğü bana göre bu grup için yeterli. Kazanmaya yakın bir safkan. Rakiplerinin ise 7 numaralı Hitit Kız olduğunu düşünüyorum. Ciddi rakip olur bana göre. İhmal etmeyin bu safkanı da, Joker temsilcisini Muhammed Bir Bilgin idaresinde etkili bir yarış gelecektir. 3. sıradan 1 numaralı İlhanlıoğlu da benim takip ettiğim bir safkan. Bu pisti de yapar. Ters pistten geliyor. Dikkat arkadaşlar bu safkana da. Halil Yol Açıcı da çok formda bu ara. Etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Ağır kilosuna rağmen 1 numaralı İlhanlıoğlu'nu da önereceğim. 3. sıradan 6 numaralı Ezber Bozan Ekürüler'den ve son olarak da 9 numaralı Saki Bey'i de önermekten yanayım arkadaşlar. Görkem Özçelik'te de etkili bir yarış gelebilir. Ve günün 4. koşusu ikinci altının başlangıcı saatler 15.30'u gösterdiğinde handikap 16 bir mücadele. 4 ve yukarı İngilizlere ait 2000 metre kum piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek arkadaşlar. Ben size bu koşuda açıkçası iki safkanı çok önde tutuyorum. Geçen de banko önerdim. Son anda yetiştiremedi arkadaşlar. 1 numara Bilikit'i favori hanemde önereceğim. Dombra'nın arkasından Dombra gibi kaliteli bir safkanla etkili bir yarış yapmıştı bana göre. Bu grubu geçmeye yakın bir safkan olduğunu düşünüyorum. Rakibinin ise 4 numara Grey Wolf olduğunu düşünüyorum. Arkasında beşincilik yapan bir safkan. Etkili olacaktır illa. Neden Amerikan hocam Victor Golop temsilcisinden iyi bir yarış gelebilir. Ve bir çizgi çekeceğim. Çok geniş oynayanlara 3 safkan daha önereceğim. Bu yarışta sürpriz çıkma ihtimali var çünkü arkadaşlar. Özellikle 3 numaralı Lord of the Wings. Gene hazırlıkları iyi olan diğer bir safkan. 3. 4. sıradan 2 numaralı Master Urban da benim gene önlerde önerdiğim bir safkan arkadaşlar. Etkili olabilir ve son olarak da 7 numaralı Black Trouble'da bu grupta önereceğim arkadaşlar. Etkili bir yarış gelebilir, sürpriz yapabilir. Dikkat bu safkana da. Ve günün 5. koşusuna geldiğimizde ise saatler 16.00'ı gösterdiğinde satış 1 bir mücadele. 4 yaşlı Araplara ait. 1600 metre kum piste çıkacaklar. 11 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Gene bu koşuda bir safkanı çok önde tutuyorum. Yani risk almak isteyenlere önerebilirim. Açıkçası satış koşu ama bu safkan bir tık önde görünüyor bende. 7 numaralı Kıvrık'tan bahsediyorum. Benim alternatif olarak önerebileceğim bir safkan arkadaşlar. Bu safkana yönelebilirsiniz. Rakiplerinin ise 9 numaralı Edlos çok ciddi rakip olur. Çanoğlu temsilcisi Görkem Özçelik idaresinde. 3. sıradan 10 numaralı arkadaşlar şampiyon yüreği de bana göre ihmale gelmez. 4. sıradan 11 numaralı Turbo Masalı. 5. sıradan 2 numaralı Tunç Şah ve 6 numaralı Didor'da Özgün Han temsilcisinde önereceğim arkadaşlar. Aprantisiyle etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız.
Ve günün 6. koşusu saatler 16.30'u gösterdiğinde handikap 15 bir mücadele. 3 yaşlı İngilizlere ait 2000 metre kum piste çıkacaklar. 6 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. İlk altının son ayağı arkadaşlar. İlk ikinci altında üçüncü ayağı. Tabii ben bu koşu bana çok birbirine denk geldi açıkçası arkadaşlar. Yani ben bir kapatmaya kadar bir sıralama vereceğim bu koşuda. Bana çok zor geldi gerçekten de. Ama burada tabii 1-2 safkanı önde önereceğim çok geniş oynayamayanlara. Sıralamamdan değerlendirebildiğiniz kadar değerlendirin. Özellikle Kadir Tokaçoğlu idaresinde 2 numara Rüzgar Kağan'dan iyi bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Yani ben iyi bir sprintle bu grubu avlayabilir. Dikkat bu safkanı. İkinci sıradan 1 numaralı Room for Happiness da bana göre hakem temsilcisi etkili olacaktır. Üçüncü sıradan 4 numaralı Taşon. İhmale gelmeyecek bir safkan, son yarışını kazandı Mustafa Çeki idaresinde. Dördüncü sıradan 5 numaralı Forever Justin. Tabi kural hatası yapmamak adına da 3 numaralı Prenses Duru da bu grubu geçebilecek gücü var arkadaşlar. O mesafeyi kısaltabilirse etkili olabilir. Ve son olarak da 6 numaralı Baby Bam Bam. Safkan da bir uzun aradan sonra geldi, kazandı yani. Derecesi çok iyi değil ama bana göre bu grupta söz sahibi olabilecek bir kaliteye sahip yani. Banknot temsilcisi. Bunlar kendini kanıtlamamış safkanlar. Görkem Özçelik deklarası da var. 54 kilo çok cazip bir kilo bana göre. Bu safkanı da önermekten yanayım sıralamamda tabii en son olarak arkadaşlar. Umarım bu koşuda da bir sürpriz çıkar da bu kadar safkan önerdiğimize değer. Ve günün 7. koşusu saatler 17.00'ı gösterdiğinde kısa vadeye 7 dişi bir yarış. 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar. 5 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda açıkçası iki safkanı çok önde tutuyorum. Yani bunlar kaliteli safkanlar. Yarışı force edeceğini düşündüğüm bir numara Innovation çok formda. Kadir Tokaçoğlu uyumu da var bana göre. Sonuç yarışında kazandı. Captain Rio temsilcisinden gene bir beyaz bayrak ayna bekliyorum arkadaşlar. Kazanmaya yakın bir safkan. Ama tabii önderde rahatsız edecek çok stilinde safkan var burada. Şanara ve Caliente gibi arkadaşlar. Siyesun da zaman zaman ön tarafı tercih ediyor Mustafa Çiçek'le. Eğer önlerde rahatsız edilirse 3 numaralı Last Chance Lady de geriden gelip iyi bir sprintte bu grubu avlayabilir arkadaşlar. Bir de eğer zaman zaman da önde düşündüğümüz zaman Innovation ön taraf almayıp da 2 numara Caliente'de çok çizgiden sonra da geniş oynayanları da önerebilirim arkadaşlar. Farklı durumda ulaşabilir yani yarışlarda düşünmediğimiz şeyler de oluyor zaman zaman. Bu üç safkanı önereceğim çizgiden sonra 2 numara Caliente ama özellikle 1 numara Innovation ve 3 numara Last Chance Lady'den ben çok etkili bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Ve günün 8. koşusu saatler 17.30'u gösterdiğinde maiden bir mücadele. 4 yaş Araplar 1800 metre çim piste çıkacaklar.
9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda 5 safkanı sıralamamda vereceğim. Değerlendirebildiğiniz kadarını bu maiden yarışta değerlendirin diye önereceğim. Özellikle favori hanemde 3 numara Oralan. Gene benim takip ettiğim bir safkan Mustafa Çeki dersinde Berksoy temsilcisi Korkut Şıvı'yı anneden Halit müthiş bana göre. Bu pisti çok iyi yapabilecek bir orijine sahip. Gene kazanmaya yakın bir safkan arkadaşlar. İkinci sıradan 2 numara Özal Bey de bana göre ihmale gelmez. Ters pistten geliyor. Bu pisti çok iyi yapar. Tandirtiki anneden Öz Haber babadan. Gene bu pisti çok iyi yapabilecek bir orijine sahip Mertcan Çelik'le ciddi rakip olur arkadaşlar. Üçüncü sıradan 5 numaralı Ben Bilirim de Gelibolu temsilcisini önereceğim arkadaşlar. Ters pistten geliyor ama bu pisti gene yapabilecek bir safkan. Dördüncü sıradan 6 numaralı Cemilem Kız da bana göre bu kuşta anneden Yelhan bu pisti yapabilecek bir orijine sahip. Ve son olarak da 1 numaralı Kaya Ege'de benim takip ettiğim bir safkan Saltıkan temsilcisini önermekten yanayım arkadaşlar. Umarım bu 5 safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün son koşusuna geldiğimizde ise saatler 18.00'ı gösterdiğinde şartlı 3000 mücadele dişilere ait 4 ve yukarı Araplar 1800 metre çim piste çıkacaklar. 12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 5 numaralı Özdağ ve 8 numaralı Rındam'ın bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben size bu koşuda 6 safkanı sıralamamdan vereceğim. Değerlendirebildiğiniz kadarını değerlendirin diye önereceğim. Özellikle favori hanemde gene çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim. Gene ters pistten geliyor ama bu pisti yapabilen bir safkan. Anneden Hisaran, babada Özgünan arkadaşlar. 2 numara Balbanu'ya dikkat arkadaşlar. Benim ciddi favorim. Sürpriz yapabilir. İkinci sıradan 4 numara Madamelli de kalitesiyle tecrübeli safkandan etkili bir yarış gelebilir. Ciddi rakip olur. Üçüncü sıradan 6 numaralı Özümcan da bana göre bu pisti çok iyi yapar. Dikkat arkadaşlar. Dördüncü sıradan 5 numara Ekürler'den Özdağ. Gene ihmale gelmeyecek bir safkan arkadaşlar bu pistte. Ve 5. sıradan 10 numaralı Gülçin Sultan da Mustafa Çiçek idaresinde ihmale gelmez. Ve son olarak da 12 numaralı Şal Kızı da arası var ama önereceğim arkadaşlar bu pistte. Etkili bir safkan. Görkem Özçelik deklaresi de cazip bana göre. Bu koşuda etkili olabilir diye önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuları kazanırız arkadaşlar. Başarılı olursak hala. Ve yine bir İzmir programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım başarı gelir ve son olarak da at koşar My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. At yarışında şans yetmez. Bilgi, birikim, takip ve zeka gerektirir. Şimdi doğru yerdesiniz. My Tahmin yarışın olduğu her yerde İstanbul Veli Efendi, İzmir Şirinyer, Bursa Osman Gazi Hipodromu, Adana Yeşilova, Ankara 75. Yıl Hipodromu başarılı tahminleriyle sizlerin yanınızda arkadaşlar.
Kanalımıza üye olarak video izleyebilirsiniz. Kanalımızda 3 çeşit üyeliğimiz var. Birinci üyeliğimiz My Tahmin Gönüllü. Aylık ücreti 7,5 TL'dir. Burada bütün Doğu illeri hariç bütün videolarımızı görebiliyorsunuz. İkinci üyeliğimiz ise My Tahmin Altın. Burada da tüm Doğu illeri dahil videolarımızı görebiliyorsunuz. Aylık ücreti 30 TL'dir. Üçüncü üyeliğimiz ise My Tahmin VIP arkadaşlar. My Tahmin VIP'de ise bütün videolarımızı görüp özel WhatsApp'tan da destek alabiliyorsunuz. Şablon şeklinde de paylaşımlar yapıyorum WhatsApp'ta. Aylık ücreti 150 TL'dir. Üye olarak videolarımıza erişebilirsiniz.